Oo, alemin kralı geliyor be.
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Aleykümselam baba. Yaklaşın bakayım o zaman. Yaklaşın limanıma. Bağlayın bakalım tekneleri. İskele Alapanda. Fezaya gidiyoruz. Roketlesene çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Cep telefonlarınızı uçuş moduna, kendinizi de delikanlı moduna alın ve dört kulakla beni dinleyin. Para miti miti miti, mitotokiçi metaroviti. Paris, Helenus, Atinus, Mitatotiga. Hadi başlayalım mevzuya siga siga. Beyaz adamları gören Kızılderililer, selamaleyküm, hele buyurun yorulmuşsunuzdur bir soğuk ayranımızı için dediler. Vatan sana canım feda. Aferin asker sağ ol. Aferin asker sağ ol. Nancimento, tuttamo bionte arakotomba, ayyum mananne, totoraka pata, hoton hoton. Kanuni'den gelen mektubu okuyan Şarki'nin beti benzi attı. Hemen offline olup I P adresini değiştirdi. Havada ilerleyen odun yüklü bir eşek gördü. Gözlerine inanamadı. Hemen ellerini dürbün yapıp baktı, baktı, baktı. Bu da ne? Dedi. Ay gibi, yıldız gibi, gece gibi, gündüz gibi yüzüne bakma doyamayacağın cirlop gibi bir manitaydı. İki dağın arasında kalmışam. Jane'i gören Tarzan'ın gözleri fal taşı gibi açıldı. Hey ya Rabbim be, şu güzelliğe bak. Hemen gideyim şuna iki kelam edeyim de aklını başından alıp nüfusuma geçireyim dedi. Jane'in karşısına çıktı ve kibarca adam olacak çocuk adından belli olur derler. Diego Armando Maradona. Her yer bize Trabzon deyip çakma bordo mavili takıma imzayı attı. Bu da bizi kesmedi. Biz bir mucize daha istiyoruz. Bir mucize daha istiyoruz. Selamün aleyküm. Şık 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 şık. Ben kulunuz Leonardo da Vinci. Şık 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 şık. Hangi günahın bedeli bu?
Heredot Cevdet Saati hafta içi her akşam T R T bir'de.